Aşırı kastı şu anda.
Oo, biri daha geldi. GümüşTilki kanalından hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. P U B G Mobile serimize hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün Selim ve Yunus'la birlikte Paradise'a atlıyoruz. İyi seyirler. Var mı gelen giden? Hayda, şimdi de kimse gelmiyor.
Şöyle bir baktığım zaman şöyle bir
Ben göremiyorum şu an kimseyi.
Ben de görmedim kimseyi.
kanka açılır açılır ya sonra doğru.
Oh, lootlara bak ya, lootlara bak. Oh.
İnşallah böyle kalır.
Ne güzel loot çıkıyor, oh be.
Yemin ediyorum buna ihtiyacım vardı.
Aynen böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Her yer loot ya, her yer. Keşke Erangel de böyle olsaydı.
Oo, ben M yirmi dört buldum.
Oo, yapış ona.
Gel vereyim.
Yok yok, ben de bulurum şimdi. Aa, biri sıkıyor. Yunus sen hayırdır ya?
Helal sana Yunus.
Koçum biz de bir şeyler yapıyoruz ya.
O ne, ne yapıyor orada?
Senin kilimi çaldı ya.
Kimse. Benimki de nasıl bir yokluksa koskoca Paradise'dan çık şu adamın lootuna bakmaya git. Ya yani. <laughs> Varlık içinde yokluk böyle bir şey galiba.
<laughs>
Ay.
Temiz şu an etraf.
Adamı öldürdüm.
Ee, çok normal bir şey yap yani. Adam öldürüyor, çok doğal bir şey.
<laughs> Biri daha geliyor.
Aha, biri fişek atmış.
Ben çok fena bir fişek sesi duyuyorum.
Burada M yirmi dört var, alabilirsiniz.
Okay.
Yerde.
Tamamdır, gördüm onu.
Safa al sen onu.
yedi altmış iki verebilirim istersen.
İnsanlar bir play izlesin biraz ya.
Yok, bende var.
Güzel gidiyoruz, nazar değmesin.
Aha!
Şu fişeği nereye atmışlardı? Fişeği bassak mı acaba?
Bot muydu o acaba ya?
Bot gibi ismi var, bilmiyorum ki.
Yunus, burada S K S var.
Bak, fişek düşüyor. Ne yapsak? Bassak mı öyle bam güm yoksa? Yani bende M yirmi dört var.
Senin fişeğe gel.
Aa, adamları gördüm. Bir dakika, onlar tam loot'a çöktüğü anda şey yapacağım. Sıkacağım.
Tamam kanka arkandayım ben.
Yaklaş sen.
Sen git. Sen git arkandayım.
Hop, yedi bir tane.
Ben burada öleceğim herhalde.
Bir daha yedi. Nasıl ölmüyorsun? İki tane M yirmi dört yiyip sen.
Adam şey e, drop'un arkasında, fişeğin arkasında. Kanka benden iki tane şey yedi. M yirmi dört yedi ve ölmedi.
Şeyi öldü.
Enteresan.
Gel gel ben rushlıyorum.
Adam dokuz canlı herhalde.
Tamam üstteyim, arkandan geliyorum. Kanka sen öyle git.
Gel rush.
Adam hiçbirini görmeyecek. Ona direkt backstep atacağım şimdi.
Nerede adam, ben ölmeyeyim
Tamam tamam.
Fişeğin arkasında adam.
gelirken.
Gel gel sen gel. Tek başına mı sence?
Tek tek. Tek başına. Aha. E nereye gitti bu? Eve falan mı girdi acaba? Ya da yılan mı acaba?
Sen sen al içindekini, ben sen, ben seni koruyorum.
Kanka adam aldı zaten. Adam burada bir yerde. Adam almış zaten.
Hayda.
Bak bu çok tehlikeli oldu şu an. Adam gözükmüyor. Pusmuş bir yere bak.
Bir dakika dur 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 dur.
Ya pustu ya da tabana kuvvet.
Selin gel sen bize. Bence kaçmış
Oğlum neredesin ya?
Kasıyor şu an.
yani.
Kesin kaçtı kesin. Ya da pusuyor bir yere.
Aha gördüm.
Helal be.
Gel.
O drop'u alacağım oğlum senden.
Kanka şeyi almış adam.
Kanka direkt kesin A V M'si var ha.
Gel gel kanka.
Kesin A V M'si var. Ben bu kaçışı nerede olsa tanırım.
Aa ileride biri mi var?
Yok motor o.
Yok.
Aa bu lan. Başka biri de. Ama bunlar o değil ya. O adamın kamuflajı yoktu kanka. O, o adam gitti, başka bir adam. Oo, adamın grozası varmış.
Bu başka biri ama diğeri nerede ya kanka? Kaçtı mı?
Galiba kaçtı.
Onu ben baydım ama.
Yok onu öldürdüm. Benim sıktığım bu değildi. Benim sıktığımın kamuflajı yoktu. S K S'si var bunun, almak istersen.
Oğlum fişeğin içindekileri alıp kaçan adam, ben onu baymıştım. Nerede
Tamam
Gördüm birini.
kanka?
onu onu aldım. Ee, fişeğin içindekini bilmiyorum.
Ha sen aldın mı onu?
Onu aldım da benim vurduğum adam şeydi, kamuflaj yoktu ama bu kamuflaj giyiyordu. Acaba sonradan mı aldı kamuflajı? Olabilir bak. Adam mı var senin orada?
Kanka kamuflajlı bir tane adam olması lazım.
Gördüm diyorsun ya.
Şurada.
Tamam aldın sen zaten onu.
Evet.
Safa sen şey aldın mı benim bayılttığım adamı işte?
Aldım aldım. Grozası vardı.
Ha tamam. Oh tamam.
<laughs> Rahatladı.
Kaçtı sandım, ödüm patladı oğlum ya.
<laughs> Rahatladı.
Yeminle ödüm patladı ya.
Oh dedi be tamam.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de şu motoru adam sandım. Şuradakini.
<laughs> Değil mi?
Marked a location.
Ben de onu adam sandım. Yerde A W M şeyi vardı ha. Magnum vardı.
Vallahi de. O zaman adamda şey vardı birinde. A V M.
Aynen.
Sen nerede gördün ki onu?
Vallahi vardı kanka. Tam o e, diğer yerde.
Oğlum kim? A V M mermisini kim atar yere?
Bize iki, bize ikinci bir sıkan adam vardı ya.
Ana. Oo bir fişek daha attılar.
Öleceğini anlamış herhalde.
Bir fişek daha attılar. Tam önümüze.
Öleceğini anlayınca. <laughs>
Aynen. Demiş bana yar olmadı ona da yar olmasın. Kesin var ya bu sürünürken şey A V M'yi attı yere, mermilerini de attı, görmedim onu ben. Kesin kesin.
Aa, araba geliyor.
Tüh ya. Kanka.
Gördüm gördüm şurada.
Görüyorum.
Aşırı kastı şu anda.
Oo biri daha geldi.
Kanka! Ezdiler beni.
Kanka bayağı bir kill aldım da hepsi ölmedi galiba. Öldü mü hepsi onlar? Uf, hepsi ölmüş lan galiba.
Öldü.
Hepsi öldü, hepsi öldü.
Vay
Ay alt alt
Çatıda da drop var.
kral.
altı kill geldi. Üf.
Oğlum sen ne yaptın orada?
Helal olsun.
Üstüme benim araba geldi, beni ezdiler.
Kanka adam var. <laughs> Hepsi ölmüş. Ben kendime inanamıyorum şu an.
Şu çatının üstündeki drop'u alın ya.
Drop'u nasıl alacağız biz?
Oha, drop nereye düşmüş?
Şu
Bomba, bombanız
Aynen, ne yapacağız?
drop'u alın.
varsa bomba atın. Var mı bombanız?
Ben oraya çıkıyorum oğlum ben.
Bomba yok ki.
Ben oraya çıkıyorum.
Nasıl çıkacağız?
Çıkılıyor mu? Aa, olabilir aslında. <laughs> Öyle komik atlıyorsun ki.
Hadi be. Gördün mü atlayışı?
Aynen.
Hadi bakayım.
Ah be.
Olmadı.
Çıktın mı? Çıkamadım. <laughs> Dur ama çıkacağım.
Şey otomatik mi? Ee, alsam mı? Nerede alayım ya? Seviyorum. Aynen. Kanka atladım şu çatıya. Bak bak neredeyim bak bak şimdi. Hop. Ana atlayamadım. Ama oradan çıkması lazım ki niye çıkmıyor? Bir daha deneyeceğim. At oğlum onu at onu at. Valla attı. Az önce atmış. Attı. Bak o da olabilir de motor işte. Hayır ya düştüm aşağıya zıplayamadım. Azıcık önümüze doğru işaretleyeceğim. Ee, tam yüz elli yerinde bakayım. Aynen yeni drop'a gidelim o zaman ya. Şunu atlamayayım zaten sinir oldum. Yok atlamıyor ya.
Ya var ya. Ama Yunus, arabayla gelenler tam bir cipgir gibi değil miydi?
Düşman var.
<laughs> Tam civciv.
Tam cipgir böyle şey camdan da çıkarmışlar kafayı, üstümüze üstümüze geliyorlar.
Tofaş atmış arabayı.
O biri sıkıyor, biri sıkıyor, biri
Aynen aynen.
Marked a location.
sıkıyor. Tepede mi?
Geliyorum.
Sanırım tepede.
Vallahi göremedim.
Ya tepenin arkasında ya tepede. Tepenin arkasında galiba. Aynen o, e, drop'tan sıkıyor onlar. Fight var şu an drop'ta. Bak bomba falan geliyor.
Ben şuralarda duruyorum.
Bunlar. Aha, adamı gördüm. Baygın bir. Şu an bir.
Ben göremiyorum. Nerede diğerleri?
Nerede?
Kanka tam drop'un arkasında.
Şu drop'un yanındaki ağacın sağında. Aslında bir baygınları var. Rushlayabiliriz. Ben rushlıyorum şu an. Tamam. Öldü o.
Gel gel.
Galiba hep, evet, ikisi de öldü. Tamam, ikisi de öldü. Temiz.
Tamam mı? Aynen aynen.
Temiz temiz.
O.
Ay kanka sal da A V M'yi bana.
Kanka. Gel gel A V M'yi al.
Buradaki kapılar açık, haberiniz olsun.
Nerede? Bulam. Attırma A V M'yi. Lan A V M yok.
Marked a location.
A AVM yok ya. A V M nerede?
Ana.
M K var.
Kanka drop'ta mı A V M acaba? Dur ne yaptı? Uf lan.
Abi.
Gel gel gel, drop'un arkasına gel gel. Aga be.
Şerefsizler pusmuşlar ya.
Tamam, baydım bir tanesini.
Kanka, kanka sen de hepsi kanka. İntikamımı alacağım.
Aha! Sağdaki, sağdaki bastı beni de. Şu an durumumuz var ya vahim. Bir baygınları var. Adam hemen taşın önünde bana doğru geliyor.
Senin koşman gerek. Senin koşman.
Çok kötü durumdayız şu an ha.
Aha bir tanesi de baygın orada.
Kanka gidemem ki oradan ya. Bir tanesinin leşi geldi de. Tamam, aldı beni adam, aldı beni adam.
Abi.
Tüh, yetişemedim.
Adam şu an e, iki kişi. Bir tanesi gitti. İkiye teksin. Aynen. Şu an bir kişi var. Şeyde bak, şeyde. Sağdaki taşta. Sağdaki sana bakıyor, sana bakıyor. Gördün mü adamı? Tam o taşta. Heh, tam orada. Soldan da bakabilir, dikkat et de. Alan geliyor zaten ona. Çıkmak zorunda. Rushlayabilirsin. Çıkmak zorundasın. Çık artık.
Rush.
Çıkıyor.
Rush bro.
Arkadan sıkıyorlar sana.
Clean.
Arkadan sıkıyor. O adam ne oldu? Alana mı öldü? Arkalamasın seni de.
O adam alanı öldü aynen.
Sağında, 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 sağında. Hayır.
Hayda. Neyse güzel oyun.
Ay. Aslında çok gafil avlandık. Yani orada A V M'yi bulacağız diye maçtan olduk.
Harbi ya.
Bu video böyle olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tüh.